Herkese merhabalar değerli izleyicilerimiz. E N G Kalem kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda uzun süredir e, ülkemize gelmesini beklediğimiz Pentel markasına ait olan Pentel Orenz Nero mekanik uçlu kalemin incelemesini yapacağız. E, web sitemiz e n g kalem nokta com üzerinden e, Pentel Orenz Nero mekanik uçlu kalemin e, incelemesini yapabilir veya satın alabilirsiniz. Şimdi gelin hep birlikte e, kendi objektifimizden kalemin bir değerlendirmesini yapalım. E, uzun süredir e, beklemiş olduğumuz bir üründü Pentel Orenz Nero serisi. Ülkemize e, gelmiyordu. iki bin yirmi bir yılının e, Haziran ayında stoklarımıza geldi. E, farklı bir mekanik uçlu kalem. Hatta e, bu tarz bir mekanik uçlu kalem yapan birkaç firma var. Onlardan bir tanesi e, Pentel markası ve Pentel markasının e, farklı bir özelliği ise sıfır nokta iki milimetrelere kadar bu kalemleri üretebilmekte. Ülkemize sıfır beş olan serisi geldi ve hatta planlamada sürpriz bir hediye ile beraber gelecek sizlere. Şuradaki üzerindeki etikette de e, gelecek olan kalemde size sıfır nokta beş B derece ve Pentel'e ait olan bir silgi ile beraber gelecek kalemi edindiğiniz zaman. Kalemin bu şekilde bir kutusu mevcut. E, kalem tam bir e, teknik çizim kalemi ve günlük kullanabileceğiniz bir kalem niteliğinde. Oldukça başarılı. Şöyle kutusuna baktığınız zaman da genel olarak kalemi üretirken ki kullanmış oldukları işte belli ölçü ve ebatları da firma üzerine yazmış. E, ölçüler muhtemelen milimetrik cinsten yapılmış gözükmekte. Şöyle bakınca kaleminde yani teknik detayların ne kadar çok düşünüldüğü, her bir ölçünün nasıl planlandığı ile alakalı muhteşem bir görüntü var. Teknik resimle daha evvel uğraşmış arkadaşlar için zaten bunlar belli bir bilgi birikimine sahip olduğu için ne anlama geldiklerini onlar bileceklerdir muhtemelen. Orenz Nero, yani şuradaki markada bile işte o taranmış, kesit alınmış, işte belli bir ölçülerde yapılmış, işte radius oldukları belirtilmiş. İşte burada mesela işte on nokta dört, altı nokta iki demiş. Hani bir şeyler verilmiş burada mesela bakınca. Yani kalem oldukça teknik bir kalem. Hem de günlük kullanım için ideal bir kalem. E, kalemi e, şöyle detaylı incelemeden kutusundan biraz bahsetmek istedik. Çünkü inanılmaz tasarım detaylarına sahip. Şurada bakınca işte ucun konisindeki o ölçü belirtilmiş. Buradaki tutma kısmındaki şeyler belirtilmiş. Farklı bir kalem. Bu kalemin de bir hikayesi olduğunu e, okumuştum bir yerde. İşte Nero'nun İtalyanca'da siyah anlamına geldiğini, yani bu yüzden kalemin bütünüyle bir siyah kalem olduğuyla alakalı bilgiler mevcut.
Orenz Nero e, otomatik uç besleme sistemine sahip bir kalem. İşte o, şuradaki o Nero serili kalemlerde bu ifade yer alıyor mesela. Şöyle kutumuzu bir açalım. Kutu bu şekilde. Kalemi satın aldığınız zaman size bu şekilde gelecek. Yani ülkemizdeki versiyonları bunlar. Yani yurt dışından alırsanız nasıl gelir onu bilmiyorum. Bu şekilde bir kutuyla gelecek. Burada e, Pentel Orenz Nero'ya ait olan kullanım sırasındaki e, nasıl kullanacağı ve yaşadığınız sorunları nasıl çözeceğinizle alakalı hem bir bilgilendirme kartı hem de uluslararası bir garanti kartı var burada. Bu karta sonrasında tekrar geleceğiz. İşte Pentel'in kutusu da buydu. Bunu da şöyle kenara alalım. İçerisinden e, sıfır nokta beş B dereceli Einstein diye geçiyor. Bu Einstein diyorlar buna. Böyle bir uçla beraber tavsiye ediliyor. Yani diğer marka uçları da kullanabilirsiniz, fark etmez. İşte iki B var, dört B var, bir de üç B var. Artık tercihiniz hangisi ise onu tercih edebilirsiniz ya da kalemin kendisiyle beraber gelen ucu da kullanabilirsiniz. Bu tamamen artık tercih size kalmış. Bu da, bunlar da kaliteli uçlar. Yani Pentel kendi kalemlerinde kendi uçlarını kullanmanızı tavsiye ediyor. E, kaliteli uç yapısına sahip. İşte kırılma direnci normal uçlara göre biraz daha yüksek. İşte pigmentleri biraz daha kaliteli. Yani güzel bir yazım deneyimi sunuyor. Pentel'in bir de high polimer olarak geçen uç şey silgileri var. Daha silgilerini kullandıysanız Pentel'in. Bu da farklı bir modeli. İnce, hani daha çok teknik detaylar için düşünülmüş bir silgi olduğunu düşünüyorum. Yani teknik bir kalemden bahsediyoruz. Bu da işte teknik detaylarla uğraşan birisiyseniz eğer ya da işte resim çizerken o köşeleri alırken fazla olan çizgileri bunlarla daha kolay oluyor ince silgiler olduğu için. Pentel'in düşünmüş olduğu ince detaylar. Kalem de bu şekilde plastik bir e, ambalajın içerisindeki yuvaya oturtulmuş şekilde geliyor. Kalemimiz bu. Şöyle bir etraflıca gösterelim. Şöyle güzel bir mekanik uçlu kalem. Ağırlığı ve ele oturuşuyla mükemmel bir dengeye sahip. Uzun süredir bekliyorduk bu kalemi. E, incelemeyi de aynı zamanda ülkemize gelmesini de. Yaklaşık olarak on altı gram bir ağırlığa sahip Orenz Nero. E, bütünüyle siyah ve kalemin üretim esnasında şöyle bir şey düşünülmüş. Normalde kalemin ağırlık dengesinin en ideal olması için ağırlık dengesinin, yani atıyorum şurada ortalı olsun, ön tarafa yoğunlaşması istenir. Bu da yazım sırasında kolaylık sağlar genelde kullanıcıya. Burada Pentel şunu yapmış.
Kalemin gövdesinin, yani şu kısımları plastik ama belli noktalarında metal alaşımlar kullanmış. Bunu da yaparken plastik enjeksiyon düşünün. Yani bu kalemler üretilirken e, olaya hakim olan arkadaşlar varsa daha detaylı bilgiler onlar yorum kısmına yazabilirler. Plastik enjeksiyon kalıplarında üretiliyor. Yani plastik eritilip belli bir dereceye kadar sonrasında enjeksiyon kalıplarının içerisinde böyle itiriliyor. O şey gibi, ne derler, huni şeklinde bir şeyden geliyor. Plastik mercimek tanesi gibi. Sonra eritilip belli bir derecede bu plastik kalıbın içerisinde bu şekilde alınması sağlanıyor. Ve Pentel metal alaşımlarını bu kalemin şu kısmına yoğunlaştırarak ağırlık dengesini bu şekilde standartize etmiş ve mükemmel bir dengeyi yakalamış durumda. Yani kalemin şu kısımlarında özellikle hem metal hem de plastik karışımlar kullanılmış. Bu da kalemi elinize aldığınız zaman dengesini ve o hem hafiflik hem o dengesini ve tatlı bir ağırlığı var, on altı gram. İnanılmaz güzel. Onu hissedebiliyorsunuz. Kalem otomatik besleme sistemine sahip. Yani şöyle, normalde ucu az önce bu şekildeydi. Hem şuradaki uç kısmı sliding sleeve özelliği, yani hem hareketli hem de bir basımda çıkıyor ve bu şekilde uç sağlıyor. Yani uç beslemesini bu şekilde sağlıyor. Otomatik, yani Orenz'lerde olan şuradaki otomatik bir uç besleme sistemine sahip ve mekanizması bütünüyle metal. Şöyle şunları alalım. Yani bu kalemi kullanırken şöyle flash yapıyorsunuz. Bir kere basmanız yeterli ve içerisindeki uç bitene kadar size yazım deneyimi sunuyor. Yani otomatik olarak uç besliyor. Bunu da nasıl sağlıyor? Şimdi şu uca bakın, elimin işte kağıt olduğunu düşünün. Böyle yazarken işte bakın şuradaki iğne hareket ediyor. Bakın uç çıkıyor. Yani şöyle şuradaki iğnenin hareketiyle cetvelimizle yapalım. Şuradaki iğnenin hareketiyle uç çıkartıyor. İşte pilotun otomak kalemi vardı. Pilot otomak. Onunla aynı mekanizmaya sahip. Ama farklı bir e, tür bu. Yani onda farklı bir iğne ucu sistemi vardı. Bunda daha farklı. Pentel bu kalemi şöyle tavsiye ederken şöyle tırnağımızı da kapatalım. Şu şekilde düz kullanılıyor. Yani hiçbir şekilde şöyle uç çıkmasın diyor. Ama tercih size kalmış. Ben bu haliyle de denedim. Gayet güzel oluyor. Yani şu şekilde de yapabilirsiniz. Ama kağıt yüzeyine nasıl yazarsanız yazın bu kalem yazıyor. Öyle bir özelliğe sahip. Şuradaki uç konisindeki o borunun şuradaki radüs kenarları yuvarlatılmış. Bu sayede yazarken kaleminizi, defterinizi çizmiyor. O huzursuz bir ses çıkartmıyor.
Tutma yerindeki kısmı metal ve plastik alaşımlarından oluşuyor dedik. Aynı zamanda şurada e, knurling grip denilen, yani tırtıklı ama elinizde rahatsız etmeyecek derecede yuvarlatılmış hatlar var. Görüyorsunuz. Bu hatlar sayesinde o ideal dengeyi yakalıyorsunuz. İsterseniz kalemi uçtan tutun, ister geriden tutun. Ya Pentel bunu her kullanıcı için ayarlamış durumda. Şuradaki farklı bir yapıya sahip. Yani buradaki ne derler? Kaç gen olduğunu saymadım. Büyük ihtimal on altı gen olması lazım. Çevreleyen bir hat var. Pentel'in işte markası, burada seri numarası var. İşte Pentel P P işte üç bin beş demiş buna. Bu Orenz Nero'nun ürün kodu işte sıfır beş oldu. Bu kalem normalde sıfır üç, şey sıfır iki, sıfır üç ve sıfır beş olarak üretildi. sıfır beşi zaten yeni çıkmıştı. Ülkemize de sadece bu model geldi. Arkasında silgisi mevcut. Silginin arkasında herhangi bir iğne yok. Metal bir mekanizma ve iç sisteme sahip. Şöyle kapatalım. Metal bir klipsi var yine sağlam meta, e, Pentel'in. Ve aynı zamanda klips e, şuradaki şeye oturuyor, yuvaya. Dilerseniz çıkarabilirsiniz ama tavsiye etmiyorum çıkarmanızı. Klipsi hem elinizi rahatsız etmeyecek kadar küçük hem de oldukça işlevsel. Kalemin e, güzel bir yazım deneyimi var. Dilerseniz şöyle basın diyelim. Bakın hiç uç yok. Yine de yazacak. E N G Kalem. Dilerseniz basım yapın, yazın. Tercih sizin için nasılsa o şekilde yazabilirsiniz. Nokta com. Web sitemizde ürün açıklamalarında e, kalemle alakalı detaylı bilgiler de orada olacak. İşte ağırlık ve e, ne derler işte uzunlukla alakalı gerekli bilgiler de yazıyor. Oradan da ulaşabilirsiniz. Yani videonun tamamını izlemeyen izleyicilerimiz oradan da ulaşabilir. Yani kalem hem teknik çizim için hem de normal yazım için uygun, ideal bir kalem. İçerisinde yanlış olmasın B derecesiyle bir uçla geliyor. Yani B derecesi iki B'ye göre biraz daha açık renk yazan bir kalem. Kalemi diyelim kullanmayacaksınız. Şu şekilde. Biz fazla uç çıkardık. Şöyle bastırıp arka kısma şuradan arka kısma bastırıp isterseniz şöyle elinizle yapabilirsiniz. Dilerseniz de diyelim şöyle işte kalemi normal kullanıyorsunuz bu şekilde. İşiniz bitti. Çantanıza veya cebinize koyacaksınız. Bu şekilde bastırıp işte hem uç korumasını sağlamış oluyorsunuz hem de e, ne derler işte cebinizin delinmesini e, önlemiş oluyorsunuz.
Pentel Orenz Nero. Bu sıfır nokta beş olan serisi. Şöyle elde duruşu ve kullanımı gerçekten başarılı. Teknik çizimle uğraşan e, ne derler arkadaşlar için de tavsiye ederiz. Günlük kullanım için de uygun. Cetvelle de kullanabilirsiniz rahatlıkla. Her türlü e, işlevsel bir kalem yapılmış. Pentel kalemleri bu konuda oldukça başarılı. Marka kendini ispatlamış durumda. E, kalem bütünüyle işlevsel. Daha evvelki serilerde şu borunun sallanma problemi vardı. Bu burada giderilmiş. Şöyle bakınca bilmiyorum fark edebiliyor musunuz, görebiliyor musunuz ama o sallanma durumu giderilmiş. Yani bu sıfır nokta beş olan serilerde yok. Nokta beş. Şu kalemin içini de gösterelim. Hem şuradan da bahsedelim. Kalemi zaten burada şey diyor. E, şöyle uçlu çıkarıp kullanmayın diyor. Yani ben denedim, sıkıntı olmuyor ama dilerseniz de kullanamayabilirsiniz. Kullanabilirsiniz de. İşte nasıl kullanacağı ile alakalı. İşte uç sıkışırsa işte şuradaki uç konisini söküp işte ucu öyle takın. Uç beslemeyi genelde arkadan yapmanız tavsiye ediliyor. İşte cebinize koyarken nasıl paketleneceği, hani şuradaki uç kısmı yapmıştık ya şöyle. Bunu nasıl yapılacağını göstermiş. Gerekli detaylar burada var. Bunları okuyabilirsiniz. E, kalemin uç konisi şuradan sökülüyor. Metal bir uç konisi var. Burada da aynı zamanda ağırlığı dengelemişler. Şöyle bakın mesela uç konisinden işte bu şeyler buradan çıkıyor. Yani Pentel'in o yapmış olduğu eşsiz mekanizma bu. Harika bir mekanizmaya sahip. Ucu takarken bu şekilde e, çekin. Bu koniyi buraya oturtturalım tekrardan. Birkaç diş tutturduktan sonra e, dikkatli bir şekilde el torku uygulayarak, yani çok fazla sıkmadan hafif sıkıp taklı sert bırakıyoruz. Sonra şuradan bastıralım. Kalemin içine ucun gitmesini sağlıyoruz. Bu kadar. Yani herhangi bir uç sıkışırsa buradan uç beslemesini yaparak da o çıkan ucu da çıkartmış olabilirsiniz. Harika bir mekanik uçlu kalem. Pentel Orenz Nero. sıfır beşinin üretilmesi iyi oldu tabi. sıfır nokta üç veya ikiyi herkes kullanamıyordu. Bu sayede hem işlevsel bir uçlu kalem olmuş oldu tüm tüketiciler için. Yani teknik çizimle uğraşanlar belki sıfır ikiyi kullananlar olabilirdi. Ama sıfır beşi artık hem günlük kullanım için de ideal oldu. Kalem bu şekilde kendine has bir kutuyla gelecek. İçerisinden sıfır beş B dereceli bir uç, Pentel bir silgi ile birlikte geliyor.
Web sitemizden işte üç B, beş, dört B ve iki B yine Pentel marka uçları da inceleyebilirsiniz. Bu videomuz bu kadar. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.